Okullar dijital dönüşümden geçiyor. Bu okulunuz için harika, ancak ağınız için değil. Ağa her gün daha fazla cihaz ve eğitim teknolojisi aracı bağlanıyor ve bununla başa çıkılamıyor. Bu, ağı kararsız hale getiriyor ve öğrencilerin öğrenme deneyimini etkiliyor. Bu arada öğrenciler kendi cihazlarını getiriyorlar. Çevrimiçiyken hepsini güvende tutmak gerçekten zorlu bir iştir ve I T kaynaklarındaki eksiklik gün içinde her şeyi yapmanın imkansız hale geldiği anlamına gelir. Burada bir antika dükkanına ait olması gereken ekipmanlardan bahsetmiyoruz bile. Yönetmesi gerçekten zor. Personeli ve öğrencileri nasıl mutlu edebilir ve öğrenme deneyimlerini nasıl destekleyebilirsiniz? Nuclias, Wi-Fi'yi öğrenciler, personel ve daha da önemlisi sizin için daha basit hale getirir. Ekipmanınızı kurmak son derece kolaydır. Access pointlerinizi istediğiniz ayarlarla önceden yapılandırın. Bunları sınıflara, kütüphanelere veya bağlantıya ihtiyaç duyduğunuz her yere kurun. P O'ya hazır erişim noktalarınızı takın ve önceden yapılandırılmış ayarlarınızla otomatik olarak senkronize olmalarına izin verin. Çalışır durumdasınız. Bu kadar basit. Ve daha geniş bir kapsama alanına ihtiyacınız varsa, gerektiğinde daha fazla access point eklemeniz yeterlidir. Daha fazla bant genişliği gerektiren eğitim teknolojisi araçları sınıfı dönüştürüyor, ancak ağ baş ağrılarına neden oluyor. Ancak eğitim teknolojisi cihazları, C C T V veya öğrenci Wi-Fi gibi farklı sistemleri farklı ağlara ayırarak, hayati operasyonlarınızın kampüsün neresinde olurlarsa olsunlar ihtiyaç duydukları doğru bant genişliğini almalarını sağlayabilirsiniz. Ayrıca, Nuclias tablet uygulaması aracılığıyla sorunları her yerden görebilir ve gerekirse cihazlarda sorun giderebilirsiniz. Nuclias, trafiğin sorunsuz çalışmasını ve kullanıcıların mutlu olmasını sağlamak için bağlı tüm kullanıcıları ve cihazları dinamik olarak yönetir ve trafiğe akıllı bir şekilde öncelik verir. Bant genişliği adil bir şekilde dağıtılır, bu nedenle asla gecikme olmaz. Personel ve öğrenciler gibi kullanıcıları farklı ağlara kolayca ayırmak için V LAN'ları ayarlayın. Çevrim içi gezinirken öğrencileri güvende tutmak için içerik filtreleme veya sosyal medyaya erişimi sınırlama gibi her birini istediğiniz gibi yapılandırın. Ya da sınıf bilgisayarları gibi bir bilgisayara daha fazla bant genişliği ayırın, böylece personel ve öğrenciler bant genişliği için mücadele etmek zorunda kalmadan ihtiyaç duydukları içeriğe her zaman erişebilirler. Ayrıca bazen yaramaz öğrencileri kritik I T sunucularından ve uygulamalarından uzak tutabilir. Bağlantı noktası planlama özelliği, access pointlerinizi okul saatlerine göre otomatik olarak açılıp kapanacak şekilde programlayabileceğiniz ve yoğun olmayan zamanlarda elektrik tasarrufu yapabileceğiniz anlamına gelir. Nuclias, otomatik ürün yazılımı kontrolleri ve minimum kesinti süresi için planlı ürün yazılımı yükseltmeleri gibi işlevlerle kendi başının çaresine bakma konusunda harikadır. Ve dikkat etmeniz gereken herhangi bir şey varsa, otomatik e-posta uyarıları alırsınız. Gerçek zamanlı trafik raporlaması ve analizi ile birleştiğinde, olası sorunlardan haberdar olabilir ve sorun haline gelmeden önce bunları kolayca giderebilirsiniz.
Nuclias, tüm sistemlerinizi aynı ağ üzerinde uyumlu bir şekilde çalışacak şekilde bir araya getirerek hayatınızı kolaylaştırır. Ve son teknoloji ekipmanlarla geleceğe hazırdır ve yarının bağlantı zorluklarının da üstesinden gelebilir. Böylece arkanıza yaslanıp rahatlayabilirsiniz. Okulun ilk zilinden son ziline kadar çalışan Wi-Fi. D-Link Nuclias Cloud. Okulunuzun ağ sorunları çözüldü. D-Link ürünleri artık TopTel güvencesiyle Türkiye'de.